Meltem ekranlarında. Değerli konuğum e, gazeteci, yazar, e, Meltem Haber Koordinatörü Sayın Bayram Coşkun Bey. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, e, Cumhuriyetimizin e, doksan üçüncü yaşı, genç Cumhuriyetimiz e, yarın kutlanacak tüm yurtta. Ama bugün de çok anlamlı bir program var.
Evet.
E, Milli ve dini bütünlüğümüze yönelik tehditler ve Cumhuriyet Bayramı programı.
Evet.
E, neler söylemek istersiniz bu sempozyum ve Cumhuriyetimizin kutlaması ile ilgili?
Evet. Şimdi her şeyden önce Cumhuriyetimizin doksan üçüncü yılını kutlayalım. Ülkemizin e, Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. doksan üç yıl her şeye rağmen, tüm entrikalara rağmen, tüm yok etme çalışmalarına, çabalarına rağmen, içeriden, dışarıdan her türlü e, oyunlara, e, entrikalara rağmen Türkiye Cumhuriyeti doksan üç yaşına geldi. İnşallah kıyamete kadar da e, devam edecek. Hiçbir oyun, hiçbir e, kumpas, hiçbir sinsi plan e, bu ülkemizi, Türkiye Cumhuriyetimizi e, bölemeyecek, parçalayamayacak, yok edemeyecek. E, yarın e, doksan üçüncü yıl dönümünü kutlayacağız. E, tekrardan e, hem izleyicilerimizin hem Türk milletinin e, hem de bizlerin e, Cumhuriyetini e, tebrik ediyoruz. Tabii Cumhuriyet'in e, doksan üç yaşına geldik. Birçok badireler atlatarak doksan üç yaşına geldik. Bundan sonra da devam etmesi için ne yapmak lazım? Malumunuz olduğu üzere çok ciddi tehditler altındayız. Belki de Cumhuriyet kurulduktan sonra yaşanan süreçte en e, tehdit altında olduğumuz günleri yaşıyoruz.
Evet.
İçeriden tehdit altındayız. Dışarıdan çok farklı şekillerde e, tehditler altındayız. Cumhuriyet nedenli önemli bir e, olgu olduğunu e, izleyicilerimiz etrafımızda yaşanan olaylara bakarak anlayabilir. E, bağımsız bir devletin ne demek olduğunu çok net bir şekilde e, acı örnekleriyle günümüzde yaşadık, yaşıyoruz. Geçmişte de bunu e, yaşadık. Bunun etrafımızda yaşanan kaosun, kanın, kanın, gözyaşının ülkemize sirayet etmemesi için ne yazık ki ediyor.
Ediyor ama.
Bunun ülkemizin tamamını esir almaması için, bu Cumhuriyet'in, bağımsız devletimizin yok olmaması için milli bilincin ayakta tutulması, dipdiri ayakta tutulması, canlı tutulması gerekiyor. Bu anlamda Cumhuriyet nasıl ayakta tutulur? Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl ayakta tutulur? Bunun çok güzel bir örneğini az sonra bu ekranda e, İzleyicilerimiz çok net bir şekilde görecek. Trabzon'da dini ve milli bütünlüğümüze yönelik tehditler ve Cumhuriyet Sempozyumu yapılacak. İlki geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da yapılmıştı. Trabzon'da ikincisi düzenlenecek. E, sempozyumun onur konuğu Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı e, Profesör Doktor Haydar Baş. E, bizzat ismi zaten sempozyumun e, her şeyi özetliyor. Maruz kaldığımız, yüz yüze kaldığımız tüm oyunları ortaya koyan bir şifre gibi adeta sempozyumun direkt ismi. Zaten orta, ortaya evet, dini ve milli bütünlüğümüze yönelik tehditler ve Cumhuriyet.
Evet. Cumhuriyet de dahil olunca
Eğer e, milli bütünlüğümüzü ve dini bütünlüğümüzü sağlayamazsak ortada bir cumhuriyet de olmayacak, bağımsız bir devlet de olmayacak.
evet.
Dolayısıyla e, Yeni Mesaj gazetesi tarafından organize edilen bu programda e, tüm e, bu gelişmelerin e, bağımsız bir devletin şifresi de bir cümleyle ortaya konmuş olacak. E, bu e, şifrenin alt planında yatanlar da yapılacak konuşmalarla bir bir çok e, detaylı bir şekilde ortaya konacak. Programın kapanış konuşmasını da onur konuğu olan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş yapacak. Şimdi Profesör Doktor Haydar Baş konuşmalarında, yazılarında, konferanslarında sık sık milli ve dini bütünlüğümüze yönelik tehditleri anlatıyor. Bu tehditlerin nereden geldiğini, nasıl geldiğini, nasıl bertaraf edileceğini çok ayrıntılı bir şekilde herkesin anlayabileceği netlikte e, izah, izah ediyor.
Çarpıcılıkta
Yıllardır bunu yapıyor. Sadece bugün değil, yaklaşık otuz yıldır, belki de daha fazla bir süredir Profesör Doktor Haydar Baş, Türkiye'nin milli ve dini bütünlüğünün sağlanması yönünde yapılan adımları anlatıyor. İzleyicilerimiz eğer bu ekranlardan ayrılmazsa az sonra canlı yayınla Trabzon'dan ekrana gelecek olan e, sempozyumda çok ne demek istediğimizi daha net bir şekilde anlayacaklar. Şimdi e, Cumhuriyet doksan üç yaşında dedik. Etrafımız inşallah yüz yaşına, yüzler, binler kıyamete kadar devam edecek bir e, devletimiz, bağımsız bir devletimiz olur.
yüz yaşına doğru gidiyor. Evet. İnşallah.
Aksi takdirde bizim hepimizin akıbeti kan ve kaos. Bunu nereden gördük? Geçmişte Balkanlarda, Bosna Hersek'te gördük, Kosova'da gördük ve ne yazık ki şimdi burnumuzun dibinde Irak'ta gördük.
Burnumuzun dibinde. Evet.
Daha öncesinde Afganistan'da gördük.
Suriye'de görüyoruz.
Şimdi Suriye'de görüyoruz. Milyonlar bağımsız devletlerini kaybettikleri için, Bağımsızlıklarına sahip çıkamadıkları için şu anda mülteci durumuna düşmüş durumdalar. Bunlar hayatta kalanlar, yani mülteci durumuna düşenler hayatta kalanlar. Bir de milyonlarca katledilen insan var. Ne yazık ki işkenceler, tecavüzler
Normalleşmiş oluyor.
normalleş, normal hale geldi. İnsanlar katledildi, yerinden yurdundan edildi. Bütün bunlar bize Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığının ne kadar önemli olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Devletimizi, bağımsızlığımızı kaybedersek çok açıkça görülmektedir ki biz de Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, Afganistan'da, Libya'da yaşanan kaderi yaşayacağız.
Aynı duruma evet.
O yüzden bazıları her ne kadar Türkiye Cumhuriyeti'ne çok açık düşmanlık yapsa da bu ülkenin varlığı hem bizim açımızdan hem de tüm İslam alemi açısından hayati bir meseledir. Türkiye giderse zaten ortada herhangi bir İslam ülkesi kalmayacağı için, yani ayakta durabilecek bir ülke kalmayacağı için İslam ümmeti de ne yazık ki karanlık bir sürece girecek. Şimdi içimizde bazı insanlar var. Bugün doksan üç yaşını kutladığımız Cumhuriyet için keşke Yunan kazansaydı diyen insanlar var. O Cumhuriyet'in kurulduğu Kurtuluş Savaşı'nı kastederek keşke Yunan kazansaydı diyen ve bunu da sözde Müslümanlık adına yapan insanlar var. Bunlar doksan üç yıl önce Yunanistan, İzmir'den denize dökülen o Yunan askerlerinin kalıntıları. En azından zihinsel olarak kalıntıları. Düşünsenize, bir insan İslam adına, Müslümanlık adına yola çıkıyor ve şu cümleyi kurabiliyor. Keşke Atatürk ve arkadaşları milli mücadeleyi kazanmasaydı da Yunanistan kazansaydı. Niye? İşte hilafet devam ederdi. İşte Osmanlı hanedan padişahlık devam ederdi. Bunu diyen insanlar aynı zamanda İngiliz ve Yunan hayranı. Bunu diyen insan aynı zamanda İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'a çok adice hakaret eden bir insan. Hayatı İngilizlerle işbirliği halinde geçmiş, iftiralarla geçmiş insanlar çıkıyor bugün İslam adına, Müslümanlık adına Kurtuluş Savaşı'na, Atatürk'e ve silah arkadaşlarına hakaretler ediyor.
İşte bu sempozyumda bu detayıyla anlatılacak herhalde. O hani Ajan Humphrey'ın ortaya koyduğu çalışmadan yola çıkılarak Milli ve Dini Bütünlüğümüze Yönelik Tehditler kitabında uzun uzun diye anlatılan kısımlar herhalde detayları anlatılacak.
Evet. Evet.
Yani bu söylemiş olduğunuz karakterlerin Hüdayi Nabit gibi ortaya çıkmadığı, bir plan dahilinde ortaya çıktığı ispatlanmış olacak herhalde.
Evet. Şimdi bu Söylediğiniz gibi çok geçmişi olan, çok planlı bir proje.
Evet.
İngilizler Osmanlı'yı dağıtmak için Osmanlı medreselerine daha çocukluktan itibaren kendi ajanlarını soktular. Profesör Doktor Haydar Baş bunu Dini ve Milli Bütünlüğümüze Yönelik Tehditler isimli kitabında çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Konuşmalarında özellikle de İstanbul'da yapılan e, dini bütünlüğümüze ve milli bütünlüğümüze yönelik tehditler e, kitabında, e, konuşmasında, sempozyumunda da anlattı.
Sempozyum, evet.
Orada çok çarpıcı ifadeler var. Ben izleyicilerimize bu kitabı bulup okumalarını veya e, Profesör Doktor Haydar Baş'ın o konuşmasını internetten yeniden bir izlemelerini e, tavsiye ediyorum.
Veya bugün tekrar bir konuşma oluyor. Onu da unutmadan takip etmelerini.
Tabii burada daha güncel halde olacağı için Trabzon'daki konuşmasını da takip etmelerini tavsiye ederim. Şimdi İngilizler Osmanlı'yı dağıtmak için çocukluktan itibaren kendi ajanlarını Osmanlı medreselerine getirip yerleştiriyorlar. O çocuklar işte İstanbul'da, Bursa'da, Konya'da, Kayseri'de veya işte o, da, o dönem Osmanlı hinterlandında yer alan Mısır, Bağdat, Şam gibi e, önemli eğitim merkezlerinde İslami eğitimler üzerine eğitim alıyorlar.
Müslümanmış gibi evet bir eğitim alıyorlar.
Bölgenin dilini çok iyi kullanıyorlar. Hal, hareket olarak çok iyi yaşadıkları, yerleştirildikleri bölgeye e, ta, e, adept, uyum sağlıyorlar, adapte oluyorlar.
Uyum sağlıyorlar.
İslami bilimleri, İslami ilimleri bir sıradan bir Müslümandan, hatta bir İslam aliminden, e, yerli, milli diyelim biz bir İslam alimi kadar daha iyi biliyorlar.
Biliyorlar.
Belki hafız oluyor bunlar. Ayet ayet, hadis hadis, İslam'ı yani çok iyi biliyorlar. Karşısına bir Müslüman geçtiği zaman onu nereden nasıl vuracağını çok iyi gerçekleştirecek, bilecek kadar İslami eğitim alıyorlar. Sonra bunlar işte şeyh, İslam alimi şeklinde eğitimlerini tamamladıktan sonra halkın arasına salınıyorlar ve z, z,
Ama bunlar e, Sömürge Bakanlığı'nın birer ajanları.
tabii netice itibariyle İngiltere'nin Sömürge Bakanlığı'na bağlılar.
Hizmet ediyorlar.
Konumları ne olursa olsun ana konumları İngiliz ajanı olmaları, ana görevleri de İslam dünyasında Müslümanların arasına fitneyi, fesadı sokmak, bölüp parçalamak.
Bölüp parçalamak.
Mesela Şii ve Sünni şeklinde insanları yan yana aynı sokakta kapı kapı komşu olan insanları Şii Sünni diye birbirine ayırmak, birbirine düşürmek.
Ayrım.
Temel görevleri bu. Yıllarca, asırlarca bu plan üzerine çalıştılar ve Osmanlı bu şekilde uydurulmuş mezheplerle, uydurulmuş tarikatlarla dağıtıldı. Osmanlı'nın Hicaz bölgesinde bir Vahhabilik kurduruldu. Farklı bir coğrafyada farklı bir Tarikat, mezhep kurduruldu. Anadolu'da farklı bir oluşum ortaya çıkartıldı ve bu şekilde gerçek İslam'dan insanları uzaklaştırdılar. Gerçek İslam nedir? Ehl-i Beyt İslam'ıdır. Bundan insanları uzaklaştırdılar. Gerçek İslam'a Müslümanları düşman ettiler. Müslümanlık adına ortaya çıkıp gerçek İslam'a Müslümanları düşman eden bir fitne fesat hareketinden bahsediyoruz. Bunu gerçekleştirdiler ve gelinen noktada işte geçmişte Osmanlı'yı dağıttılar ve günümüzde de hem Orta Doğu'da böyle bir fitnenin, fesadın içerisindeler ve ne yazık ki şunu da itiraf edelim, Orta Doğu'da bu ayır fitnelerinin meyvelerini toplamaya başladılar. İnsanlar artık bir herhangi bir noktada hareket ettikleri zaman mezhep ayrımına göre hareket ediyorlar. Ona göre kendilerine konum belirlemeye çalışıyorlar. Bu yönde çok ciddi çatışma riskleri var. E, Kendi ajanları, kullandıkları, kandırdıkları bölge insanlarını da kullanarak bu çatışmayı tetiklemeye çalışıyorlar. İşte Şii camisine gidip bomba, Sünni adında, Sünnilerin adına bomba patlatıyorlar. Sünnilerin camisine gidip Şiilerin adına bomba patlatıyorlar. Bu şekilde birçok fitneyi, fesadı yaydılar, yaydılar. Şu an ne yazık ki bölgemizde çok ciddi bir mezhep çatışması
Patlak oldu.
kapıda ve kısmen de yaşanıyor. İşte operasyonlar...
Bu son Musul operasyonu biraz daha göze battı. Cumhurbaşkanı da orada mesela Sünni Şiiler buraya girmesin, Sünni şeyler, şunlar şunlar girsin şeklinde açıklama yapmıştı.
Evet.
Evet.
Şimdi dediğiniz gibi bölgede mezhep ayrımına dayalı çatışmalar körükleniyor. Bunu geçtiğimiz programlarda da söyledik. Eskiden küçük gruplar üzerinden yapılan bu çatışma provokasyonları diyelim biz, şu an devletler seviyesine çıkarılmak isteniyor. Çıkarıldı kısmen de ve böylece bölgemizde milli dini bütünlük parçalandı. Milli bütünlük açısından baktığımız zaman zaten böyle bir şey Suriye için, Irak için ve diğer bölge ülkeleri için söz konusu değil. Ve ülkemiz, Türkiye'miz bu konuda çok ciddi bir hedef halinde, e, tehdit altında. Dini bütünlüğümüz yine bizim e, parçalanmak isteniyor. Milli bütünlüğümüz parçalanmak isteniyor. Ülkemizde de Alevi, Sünni e, şeklinde e, mezhepsel anlamda ayrışımlar yapılmak isteniyor. Bunu yaparken de ağırlıklı olarak hani cübbeli, sarıklı insanlar e, kullanılıyor.
Yani o geçmişteki e, bahsedilen o plan e, Ajan Humphrey tarafından, Sömürge İngiliz Sömürge Bakanlığı tarafından ortaya konulan plan e, Rafa kaldırılmış değil.
Evet. Plan rafa kaldırılmadı.
İsim değiştiriyor belki.
Sadece isim ve ana aktör değiştirildi.
Değişiyor.
Geçmişte bu planın adı Şark Projesi'ydi ve üstlenicisi, ana itici gücü İngilizlerdi.
İngiliz.
Şimdi de ne oldu? Büyük Orta Doğu Projesi oldu ve temel gücü Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail.
Amerika.
Burada asıl güç çok fazla e, ismi ismi anılmasa da Amerika'yı da yönlendiren bir güç var burada.
İsmi anılmıyor ama
İsrail. Bölgede Büyük Orta Doğu Projesi ile birlikte defalarca anlatıldı. İzleyicilerimiz de buna aşina. İslam ülkelerinin sınırları, rejimleri darmadağın edilerek hem yeraltı kaynakları hem yerüstü kaynakları, rejimler, sınırlar Amerika'nın, İsrail'in ve diğer İngiltere, Almanya, Fransa gibi Batı'nın çıkarlarına uygun hale getirilmek isteniyor. Temel proje bu. Bunu Büyük Orta Doğu Projesi adıyla Afganistan işgaliyle on bir Eylül saldırılarıyla birlikte startı verildi. Sonrasında işte Afganistan, Irak ve devam eden süreçte Arap Baharı adı altında devam etti. Libya'da, Mısır'da, Tunus'ta ve şimdilerde Suriye'de devam eden
ama artık Arap Baharı ismi hiç anılmıyor. Öyle bir bahar olmadığı bariz bir şekilde ortaya çıkmış oldu.
yani Arap kaosu mu dersiniz, Arap kan gölü mü dersiniz, bunun baharlıkla acı bir bahar olduğu, sonbahar <laughs> olduğu ortaya çıktı.
Baharla hiçbir alakası yok.
Bu isim anılmıyor. Değişik isimler yapılıyor. Zaten isimlerin çok fazla bir önemi yok.
Evet.
Asıl orta, her şey ortada. Yani kan ve gözyaşından bölgemizde Haçlı Siyonist İttifakı'nın planlarının gerçekleştirilmesinden başka yaşanan bir durum olmadığına göre siz buna Arap Baharı mı dersiniz, Büyük Orta Doğu Projesi mi dersiniz, Şark Projesi mi dersiniz, ne derseniz deyin, çok fazla bir önemi yok. Evet, Türkiye açısından tabii burada asıl planlar bizi ilgilendiriyor. Bütün İslam ülkeleri için uygulanan, devreye konan yirmi iki İslam ülkesinden bahsediliyor. Bakın bunu Condoleezza Rice ifade etmişti ilk defa. Amerika'nın eski Dışişleri Bakanı. Bunu eski Başkan George Bush'un Ulusal Güvenlik Danışmanı görevindeyken ifade etmişti. Büyük Orta Doğu Projesi yirmi iki İslam ülkesinin sınır ve rejimlerinin Amerikan çıkarları doğrultusunda değiştirilmesidir demişti. Şimdi e, bu projeye birileri de İslam ülkeleri, İslam dünyası için, Türkiye için bir nimettir diyordu. Bunu diyen insan aynı zamanda keşke Kurtuluş Savaşı'nda Yunan kazansaydı, keşke Yunan kazansaydı diyordu.
Aynı insan olması da çok manidar.
Şimdi Kurtuluş Savaşı için keşke Yunan kazansaydı diyen bir adam ve aynı adam Büyük Orta Doğu Projesi için Bir İslam dünyası için bir nimettir diyen adam. Şimdi aynı zihniyet, aynı kafadan çıkan iki cümle. Şimdi bu aslında her şeyi net bir şekilde ortaya koyuyor. Bazı İslamcı tiplerin, sözde İslamcı diyeceğiz buna, İslam kelimesini asla İslamcı kelimesini hak eden tipler değil, sözde İslamcı. Tıpkı Humper'ın, İngiliz Sömürge Bakanlığı'nın Osmanlı'nın içine soktuğu tipler gibi bunlar da onların devamı. İşte bu projeyi yürütenlerin nasıl bir zihniyetten geldiğini, nasıl bir kökten beslendiğini çok net bir şekilde ortaya koyarız, koymuş oluruz. Bunların, bu tiplerin bir temel özelliği de Atatürk düşmanlığı. Yani Yunanistan kazansaydı diyen bir insan, Büyük Orta Doğu Projesi'ne İslam dünyası için nimet diyen bir insan ve aynı zamanda Atatürk'e çok ağır, kendi karakterini ortaya koyan şekilde hakaretler eden e, basit, karaktersiz insanlar.
Evet.
Yani hedef Türkiye'nin milli ve dini bütünlüğünü darmadağın etmek. Atatürk, e, birileri ister kabul etsin ister etmesin çok fazla bir önemi yok. Bu ülkenin milli birliğinin mimarıdır. Yok olmuş, darmadağın olmuş bir Osmanlı İmparatorluğundan bağımsız bir devlet, bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuran silah arkadaşlarıyla beraber yokluk içerisinde bir milli mücadele ortaya koyarak bir devlet ortaya koymuş bir insandan bahsediyoruz. Ve siz bunu çok kendinizin beslendiğiniz, sizi buralara yerleştiren kaynakların e, sözcülüğünü, sözcülüğü şeklinde, doğru onlardan gelen talimatlar şeklinde millet nezdinde itibarsız hale getirmek için bir takım zırvalar ortaya atacaksınız.
Sözcülüğünü yap.
Milletin bunlara itibar etmemesi gerekiyor. Büyük Orta Doğu Projesi'nin bunlar da bir versiyonudur. Kim ki bu ülkede Atatürk düşmanlığı yapıyorsa, hele ki sözde Müslümanlık adına, din adına Atatürk düşmanlığı yapıyorsa bunu çok iyi bilsinler ki dün ajan dinle de alakaları yoktur, millilikle de alakaları yoktur.
Ne dinle bir alakaları var ne?
Bir tek şeyle alakaları vardır. Türkiye'nin milli bütünlüğünü darmadağın edip bu ülkeyi bölüp parçalamak isteyenlerin piyonudur, ajanıdır. Bunlara baksın, bu yön gözle baksın izleyicilerimiz. Tekrar edelim. Biri, bir kişi Atatürk'e düşmanlık yapıyorsa, özellikle de din adına düşmanlık yapıyorsa bilin ki o adam bu ülkeyi bölüp parçalamak isteyenlerin piyonudur, ajanıdır. İşte yarın Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruluşunu, doksan üçüncü yılını kutlayacağız.
Burada böyle şu öyle bir atmosferde estiriliyorken yeni e, çıkan iş bu şey yeni çıktı derler ya. Yani Osmanlıcılık falan diyerek ortaya çıkan bazı akımlar var.
Evet.
Atatürk'ü de karşılarına bu manada almaya çalışıyor. Halbuki e, Osmanlıcılık denilen şeyi bir takip edilirse Osmanlı'nın artık hiçbir şeyinin olmadığı, kalmadığı, Sevr Antlaşması ile beraber elimizde şu anda olmayan, yani Misak-ı Milli'nin de öte dışında küçük bir parçayı bize layık gördükleri bir e, toprak parçasının üzerinde buyurun burada yaşayabilirsiniz, yaşayın bizim e, işgalimiz altında diyen ekibe karşı Atatürk bir e, Haçlı güruhuna karşı bir kurtuluş mücadelesi verdi.
Evet. Evet. Evet.
Yanına da savaş yorgunu millet, başta gelmek istemeyen milleti de inandırarak, inancını onların yukarıya kaldırıp inançla beraber sahip çıkmalarını sağlayarak tekrar o sınırlarımızı, şu anda yaşadığımız huzur içerisinde yaşamaya çalıştığımız bu sınırları bize e, kanlarını dökerek, canlarını vererek e, Atatürk bu ülkeyi bize bıraktı, emanet etti.
Evet.
Şimdi bir insanın kalkıp Osmanlıcılık adına bunu söylemesi de çok tuhaf oluyor herhalde.
Şimdi e, sosyal medyada özellikle çok fazla bunun kara propagandası yapılıyor. Şöyle bir e, insanlar üzerinde e, izlenim oluşturmak istiyorlar. Sanki Osmanlı Kanuni dönemindeki gibi zirvedeyken Atatürk ortaya çıktı ve Osmanlı'yı dağıttı, yeni bir devlet kurdu. Yani bu imajı insanlara vermek istiyorlar. Yani bir tarafta e, özellikle troller var. E, Osmanlı'nın en geniş sınırlara sahip olduğu dönemin haritasını bir tarafa koyuyorlar. Bir tarafa da şimdiki Türkiye Cumhuriyeti haritasını koyup bak nereden nereye geldik şeklinde böyle şark kurnazı diyelim biz onların bu şekilde bir propaganda. Ya iyi de Atatürk <laughs> At, Atatürk milli mücadeleyi başlattığında İstanbul, şu an içinde bulunduğumuz İstanbul İngilizlerin işgali altındaydı.
Bir saatte olmadı bu iş.
Yunanistan Ege'de girmiş, Fransızlar Gaziantep'ten girmiş, İtalyanlar girmiş, İngilizler girmiş, Ermenistan girmiş, Ruslar başka bir yerden girmeye çalışıyor.
Ege'den girmiş. Her taraftan.
Sadece İç Anadolu'da küçük bir bölge Türklere bırakılmış. Sevr Antlaşması. Bugün bizim e,
Ve bu anlaşmayı kim imzaladı?
Osmanlı'nın paşaları ve nihayetinde Osmanlı'nın sarayda oturan padişahı.
Osmanlı. Evet.
Girsinler izleyicilerimiz, internetten baksınlar. Osmanlı'nın son padişahı İstanbul'un anahtarını İngiliz komutana teslim ederken ve gemiye binip İngiliz kaçarken, yurt dışına çıkarken ki görüntülerine bir baksınlar. Galata Kulesi'nin tepesinde İngiliz bayrağı Yunan dalgalanıyordu. Böyle bir ortamda zaten İstanbul'da milli mücadele başlatılmadı. Anadolu'dan, Samsun'dan başlatıldı. Birçok kongreler yapıldı. Samsun, Amasya'da, Sivas'ta, Erzurum'da kongreler yapıldı. Milli mücadelenin hazırlıkları yapıldı. Böyle bir ortamda işte milli mücadele başlatıldı. Osmanlıcılık edebiyatı,
Bir ileri harekatı aslında bir yönüyle baktı bakıldığında Kurtuluş Savaşı.
Osman Osmanlıcılık edebiyatı yapanlar bunları da görsünler. Hani Osmanlı'nın en geniş, en güçlü olduğu dönemdeki sınırlarını, sınırlarıyla şimdiki Türkiye'nin sınırlarını yan yana koyacaklarına Osmanlı'nın altına imza attığı o Sevr'in haritasıyla bir de şimdiki haritayı yan yana koysunlar.
Böyle bu açıdan baktığınızda iyi, iyi bir ileri harekatıdır Kurtuluş Savaşı ve Atatürk'ün yaptığı.
Evet. Atatürk'ün yaptığı yüzyıllar sonra bir Müslüman toplumun ayağa kalkıp Haçlı dünyasına karşı kazandığı tek zafer.
Ve bu da dünyaya çünkü şey, so, şey oluyor, e, işaret fişeği oluyor ve birçok ülke bağımsızlık mücadelesi veriyor Kurtuluş Savaşı'ndan ilham alarak Atatürk.
Tüm mazlum, ezilen toplumlara bir milli mücadele ruhu aşılıyor. Bu
Birçok yerde o yüzden onun anıtını dikiyorlar.
Hindistan'ından Küba'sına kadar gidin, Küba'da Atatürk'ün heykelleri var. Kübalıların Atatürk'e gösterdiği saygıyı bizim içimizdeki bazı İngiliz, Yunan kalıntıları hakaret olarak hakaret olarak kendilerine görüyorlar ama e, görsünler işte o gün Atatürk eğer Yunan kazansaydı bunlar böyle konuşamayacaktı. Belki kendiler geldikleri inanç ve etnik köken itibariyle rahat edebilirlerdi ama bu millet, Türk milleti,
O zaman ne yapacaklardı acaba? Çok merak ediyorum şimdi siz söyleyince bir an. O sınırları, e, haritayı gösterenler eğer Yunanlıların şeyini kabul etmiş olsalardı İstanbul'da küçük bir bölgede e, o halife var, belki hilafet var, işte şey var, padişah var ama İstanbul'da küçük bir bölge. Yani koca Osmanlı'dan buraya geliş ama orada olmasını yine bir başarı olarak mı göstereceklerdi?
yani dediğiniz gibi de olabilir ama şöyle de bir şey var. Bunu, bu görüşte olanlar çoğunluk kimdeyse, iktidar kimdeyse, güç kimdeyse onların yanında olacağı için herhangi bir rahatsızlık duyacaklarını ben zannetmiyorum. Yani Yunanistan varsa Yunanistan'ın yanında yer alırlar. Yoksa Zaten yaptıkları fitne fesatla ortada dolaşıp duruyorlar. Kendilerine uygun bir ortam bulmuşlar çok uzun bir süre sonra. Bunu, zehirli fikirlerini yaymaya çalışıyorlar. Hatırlayın, Yunanistan İzmir'e girdiğinde birçok insan Yunan bayraklarını asmıştı. İstanbul'a girdiğinde azınlıklar özellikle İngiliz bayraklarını çıkarıp asmıştı. Ya bunlar da o, o bayrak asanların bir uzantısı, o açıdan bir rahatsızlık duyacaklarını ben açıkçası zannetmiyorum.
Evet, e, haberlere de devam edeceğiz. E, bugün Yeni Mesaj'da da bir manşet var. Bu manşetten yola çıkarak size soracak sorularımız da var ama kısa bir e, ara e, verelim.
Evet.
Aradan sonra e, Amerikan entrikası e, manşeti atılmış Yeni Mesaj gazetesinde bugün. E, bu manşetle ilgili olarak sizin e, bu son Türkiye'nin içine düşürülmek istendiği e, Musul, Rakka operasyonları e, vesilesiyle, vasıtasıyla içine düşürülmek istendiği kumpası size sormak istiyoruz efendim.
Evet.